Davetsiz Misafir programıyla bugün Fransa turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. EPİCERİE Çakır Market'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Hanife Hanım var. Merhabalar Hanife Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz, teşekkür ettik.
Biz de teşekkür ederiz. Ee, öncelikle kısaca sizleri tanıyalım.
Ben Hanife Çakır, otuz yıldan beri bu işi yapıyorum. Ee, market yirmi seneden beri pazar işi de yapıyorum, onun ikisini bir arada.
Ee, marketimizin kuruluş aşamasından bahsedelim biraz.
iki bin üçten beri kuruluşu devam ediyor böyle, ailecek devam ediyoruz.
Burası bir aile işletmesi yani.
Aile işletmesi, evet.
Ee, peki ürün çeşitliliğimiz arasında neler var?
Karışık, Türk ürünleri var, Fransız ürünleri var, hepsi karışık.
Peki buraya daha çok Türkler mi yoksa Fransızlar mı uğruyor?
Daha çok Fransızlar ve Almanlar.
Peki ürünlerimizi temin ederken neye dikkat ediyoruz?
Tazeliğine, her gün yeni yeni sipariş veriyoruz meyveye, sebzeye. Daha çok ona ağırlık veriyoruz biz.
Evet, manav bölümünüz var galiba, değil mi?
Evet, manav bölümümüz var.
Ee, peki hizmet saatlerimiz neler?
Sabah sekiz, öğlen on iki iki arası kapatıyoruz, akşam yedi.
Peki kaç kişilik bir kadroyla çalışıyoruz?
dört kişilik.
Ailemiz, aile işletmesi olarak devam ediyorsunuz.
Evet, aile işletmesi olarak devam ediyoruz.
Çocuklarınızla beraber çalışıyorsunuz galiba.
Çocuklarımızla beraber çalışıyoruz. Evet.
Çok güzel. Peki e, ilerideki hedeflerimiz arasında neler var?
İnşallah çocuklarımız devam ettirirler, devam ettiririz beraber.
Peki farklı bir şube açmayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Buradan devam etmek istiyorsunuz.
Evet, buradan inşallah bir yirmi sene daha devam ettirmek istiyorum. İstiyoruz çocuklarımızla beraber.
Peki sizleri diğer marketlerden ayıran en önemli özellik nedir diye sorsam?
Her gün taze taze ürünlerimiz geliyor dışarıda. Meyve, sebzelerimiz her gün sipariş etsek getiriyorlar bize.
Peki son olarak buradan bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Buyursun gelsinler, çıkı çıkı verip gelsinler. <laughs>
Peki bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz Hanife Hanım.
Bir şey değil. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkürler. Şimdi sözü bir sonraki başarılı firmamıza bırakalım.